Merhabalar arkadaşlar. Bağışıklığımızı nasıl güçlendireceğiz diye bizim bir reçetemiz var. Daha doğrusu benim e, Beylikdüzü'ndeki kursiyerim bize anlattı. Biz yapıyoruz. E, eşi de koronayı atlattı. O da bunu devamlı içtirdi. E, ne lazım? Bir tane limon, e, taze zencefil, altı tane e, Kastamonu sarımsağı ama benim elimdeki bu nereli olduğunu bilmiyorum. altı tane diş sarımsak, e, bal ama bal en sonunda artık içeceğimiz zaman e, ve tencere tencere lazım bize. Şimdi birazdan kademe kademe nasıl yapıldığını diye anlatacağım. Bir tane diş sarımsağı iyice yani temizliyoruz. altı tane diş soyuyoruz. Onlara uçlarını şöyle temizliyoruz. Temizledikten sonra güzelce bir yıkıyoruz bunları. Ve e, ezmek için kenara bıraktım. Şimdi böyle bir santim genişliğinde taze zencefil e, kestik ve onu böyle ince ince olarak, olarak sayı, soyuyoruz. Bunları hepsini ben yıkadım. Hepsini güzelce soyuyoruz. Tekrar bir yıkayayım. Bu bir santim kadar büyüklüğünde işte böyle bozuk para kadarıyla yani bir, bir lira elli kuruş kadar e, dört tane beş tane böyle kesiyoruz. Ve bunları hazırladığımız kaynatacağımız tencere içinde koyuyoruz. Tencere içinde koyuyoruz bunları. Sarımsağı da iyice ezeceğiz. Sarımsakları iyice eziyoruz. Bayağı bir eziyoruz güzelce. Ve onlara onları da tencerenin yan, tencere içinde zencefilin yanına koyuyoruz. İyice bunları eziyoruz. Kesmiyoruz.
Bunları ezdikten sonra tenceremize koyuyoruz zencefilin yanına. Evet. Olan limonumuzu, malzemeler hepsi yıkanmış. Onun, onu da bir limonu tamamen olduğu gibi sıkıyoruz. Çıkan suyu da içinde koyuyoruz. Şimdi kaynatılırken ben burada malzemelerimi toplayayım. Limonlarını atmıyorum. Ya küçük küçük kesiyorum ve balla karıştırarak çayla içiyorum. Ya da çok varsa, elimde çok varsa ballı limon, o zaman çamaşır, bulaşık makinenin içinde koyuyorum ve müthiş bir parlaklık veriyor. Limonu da koyduktan sonra biz bir litre suyu, su, suyu e, kaynatıyoruz ve kaynatılmış ve kanat, kaynatılmış suyu bir litreye tencerenin içine döküyoruz. Ve ondan sonra kapağı kapalı olacak şartıyla ocağımızı açıp orta bir ateşte orta bir ateşte yedi dakika kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra on beş yirmi dakika demlemesini bekliyoruz. Şimdi bile yani bir dakika oldu kaynamaya başlayınca acayip bir sarımsak kokusu ve <laughs> zencefil kokusu var. Ama biz kokuya bakmıyoruz. Çünkü sağlığımızı düşünüyoruz. Ee, kaynadıktan sonra dediğim gibi on beş yirmi dakika bekletiyoruz. Ve güzelce karıştırdıktan sonra kokuyu düşünmeden sağlığımıza diyoruz.